Ma yeka'u hâzâ? Allah'a vuslat, gerçek sufi olmak. Kapıyı yarım kalsın Mehmet. Seyir sülük makamlarında ilerlemek. Münafıklıkla bunları elde edemez. Halık ve mahluk var ise sende, yar ve ağyar var ise sende, şan, şöhret, sevgisi var ise sende, Allah katında hırsızsındır. Allah hırsızını bilir. Hırsıza da emanet teslim edilmez. Hırsıza bir şey teslim edilmez. Haine bir şey teslim edilmez. Eğer hain adama bir şeyi teslim edersen onu heder eder. Eğer yolda münafık olan, hain olan, sahtekar olan, menfaatçi olan bir insana bir şey teslim edersen hıyanet eder. Allah senin kalbine bakıyor diyor ey münafık. Bu münafıklıkla Allah sana kapıları açmaz. İçini bir yap, dışını bir yap, özünü bir yap. Mevlam der ki doğruca gel. Yolun bana fevrice gel. Eğri gelen ermez bana. Doğruluk tut, yolunca gel. Ya münafık. Mesela Talha'nın nefsine şimdi sesleniyor. Talha düşünüyor. Bu söz bana. Ya münafık. Talha'nın nefsi, Geylani'nin nefsi, Bayettin'in nefsi, İbrahim'in nefsi. Ey münafık! Sen dön şimdi bunu nefsiye söyle İbrahim. Ey münafık nefsim! Şu halde giderseniz eğer vallahi maneviyat yolunda eline hiçbir şey geçecek değildir. İnnehu alimun bizati sudur ela ya'lemu men halak. Ela ya'lemu men halak. Evet. Evet. Şeyh Efendi, müteşeyyih Efendi sana aldanabilir, sana hüsnü zan gösterebilir, düzelebilirsin diyebilir. Evet, o da yanılabilir. Ama Allah yanılmaz. Allah sana kapıları açmaz.